Rabbin rahmetine sığınacağız. Sığınacak yüz olsa, sığınacak takat olsa. Yunus peygamber ümmetini çağırdığında mucize göster diyorlardı. Yunus diyordu, ne yapayım söyleyin. Bana yol gösterin yapayım. Şu demiri altına çevir diyorlardı. Yunus peygamber hangi demiri? Şu halka, şu binanın kapısındaki demiri altına çevir. Yunus peygamber elini demirin üzerine koyuyordu. Bismillah diyordu. Elini çekiyordu, altına dönüşüyordu. İnkar ediyorlardı. Yüreklerde Allah yoksa şayet, merhamet yoksa, yoksa yüreklerde cennete liyakat, Yunus ne etsin? Ebu Cehil'se adam, Ebu Leheb'se adam, Muhammed Mustafa ne etsin? Firavun'sa adam, Musa ne etsin? Zalim diktatörse İsa ne yapsın? Nemrut'sa adam, İbrahim ne yapsın? Kim ne yapabilir? Lütuftur iman etmek. Hak etmeyenin girmez ki yüreğine iman etmek. Hak edeceksin ki lütfetsin Rabbim. Rabbim zorla koymaz ki yüreğine. Hak etmezsen şayet sen, sen, sen niye korusun seni? Sen hak etmemişsen. Şu kertenkele konuşursa iman eder sana diyordu. Yunus peygamber eliyle işaret ediyordu hayvana. Sen söyle bari. Kertenkeleden ses çıkıyordu. O peygamber diyordu. Tekmeliyorlardı kertenkeleyi. İman etmeyecekse, hayvan dile gelse hayvanlaşmış olanlar iman etmez ki. Dönüyordu Yunus. Ya Rab diyordu. Bütün hayvanların onunla tesbih ettiğini duyuyorlardı. Subhanallah, Subhanallah. Bütün buna rağmen iman etmiyorlardı. Nasıl kalpleri katılaşmış, duvardan daha feci bir katılıkla bir mermer duyarsızlığı içindeler. Yunus peygamber işaret ediyordu. Dicle'nin sularına ateş düşüyordu. Su yanıyordu, su. Su yanar mı? Rabbim dilerse ateş suya döner, su ateşe döner. Su yanıyordu. Yunus'a yine iman etmiyorlardı. Azgınlaşmışlar çünkü. Yunus peygambere hicret ediyordu. Hicret! Bunlara artık hidayet yok ya Rabbi diyordu. Hak etmediler. otuz üç sene boyunca aç susuz konuştum ya Rabbi. Hidayet gelmiyor ki bu adamlara. Yunus kır, kalbi kırık peygamber. Nehrin kenarına atılıyordu balık tarafından.
Allah bir kabak ağacı emrediyor, yetişiyor. Koca bir yaprak Yunus'un üstünü örtüyor. Kabak ağacından süt çıkıyor, Yunus'un vücuduna dağılıyor. Vücudunu tamir etmek için. Bir keçi geliyor, bir dağ keçisi Yunus'un başına. Bacaklarını açıyor Yunus'un üzerinde. Yunus'un ağzına memesini veriyor. Keçi. Yunus keçiden süt emiyor. Çünkü Yunus hareket edemiyor. Ekmeğini bulamıyor, yemeğini bulamıyor. Yunus'u balığa hapseden Allah Yunus'u içiriyordu, yediriyordu şimdi. Keçi süt veriyor, kabak süt damlatıyor, yaprak kapatıyor Yunus'u. Allah peygamberini iyileştiriyordu. Gönderdi peygamberliğini, sarstı peygamberini düzeltiyordu.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.